Evet, bir hatıramı anlatmaya çalışıyordum. Bir defasında İran'ın Yezd şehrine gittik. Dedik bir ateş mabedi var buranın. Ateş mabedini de ziyaret edelim. Arkadaşlarla girdik, mabedi gezdik. Sonra kapıya gelince bir tane o ateş mabedinin din görevlisi, mubit diyorlar ya. Mubit kapıdaydı. Onunla konuşuyorduk. Ona dedim ki, dedim burada Müslümanlarla bir arada yaşıyorsunuz. Müslümanlarla diyaloğunuz nasıl? Müslümanlarla böyle şeyiniz var mı? Fikri münasebetleriniz var mı falan diye sordum. Adam bana dedi ki, dedi biz 1500 senedir Müslümanlardan şikayetçiyiz diyor <laughs> dedi. <laughs> Dedim hayrola niye 1500 sene böyle şikayetçisiniz diye. Dedi biz 1500 senedir Müslümanlara diyoruz ki biz ateşperest değiliz. Ateşe biz tapmıyoruz. Ateş bizim kıblemizdir. Ateşe yönelerek ibadet ediyoruz. 1500 senedir bunu söylüyoruz. Onlar hala bize ateşperest diyorlar. <laughs>
Vatikan'da da bana dedi ki oradaki kardinal, siz bize dedi müşrik diyorsunuz, biz müşrik değiliz dedi. Aynı yani hiç kimse kabul etmiyor şeyi.
Evet.
Mekkeliler de vallahi Rabbina ma kunna müşrikin.
Eyvallah.
Vallahi müşrik değiliz.